Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili çocuklar. Bugün size Çirkin Ördek Yavrusu adlı masalı okuyacağız. Ben çok heyecanlıyım. Bakalım masalımız nasılmış? Şimdiden hepimize iyi eğlenceler. Çirkin Ördek Yavrusu. Bir zamanlar etrafı sazlıklarla çevrili bir gölde bir ördek yaşarmış. Bu göl çok güzel bir köyün içinde yemyeşil bir ormanın tam ortasındaymış. Köyde düşünebileceğiniz her türden hayvan kardeşçe ve mutlu bir şekilde yardımlaşarak yaşayıp giderlermiş. Ama o günlerde bizim ördeği heyecanlandıran şey artık yumurtalarından minik ördek yavrularının çıkmak üzere olduğuymuş. O kadar merak ediyormuş ki kaç tane olacaklar acaba? Onlara her şeyi öğretebilecek miyim diye bir yandan da endişe ediyormuş. Umarım sağlıklı olurlar diye içinden geçirmiş. Derken bir gün yumurtaların kabukları çatlamaya başlamış. Ve birbirinden sevimli ördek yavruları yumurtadan çıkmışlar. Yalnızca bir yumurtanın kabuğu çatlamamış. Anne ördek neden hala çıkmadı acaba diye içinden geçirmiş ve beklemeye koyulmuş. Birkaç gün sonra son yumurtanın kabuğu da çatlamaya başlamış. Anne ördek meraklı gözlerle yavrusunun çıkmasını izlemiş. Aynı zamanda bu kadar geç doğması onu tedirgin ediyormuş. Neyse, sonunda onu görebilecekmiş. Anne ördek yeni çıkan yavruya dikkatlice bakmış. Bu yavru ördek diğerlerine hiç mi hiç benzemiyormuş. Ne gagası, ne kanatları, ne de tüylerinin rengi kardeşlerininki gibiymiş. Anne ördek bu yavrudan hiç hoşlanmamış. Ne kadar da çirkin bir yavru diye düşünmüş. Diğer yavru ördekler de bu çirkin yavruyu aralarına almıyorlarmış. Hepsi bir arada yüzüyor, çirkin yavrunun yüzmesiyle, yürümesiyle ve sesiyle alay ediyorlarmış. Çirkin ördek ise sudaki görüntüsünü gördükçe ne kadar da çirkinim, keşke kardeşlerim kadar sevimli olsaydım diye ağlıyormuş. Hele o civarda konaklayan uzun boyunlu beyaz kuğuları gördükçe onların güzelliklerini saatlerce gözünü kırpmadan izliyormuş. Kuğular suyun üzerinde dans edercesine yüzüyorlarmış. Çirkin ördeğin ne boynu onlarınki gibi uzun, ne de tüyleri onlarınki gibi beyazmış.
Çirkin ördek, "Annemle kardeşlerim beni aralarına almak istemiyorlar." diyerek yaşadığı gölü terk etmeye karar vermiş. Boynu bükük yürümeye başlamış. Ormanda karşılaştığı bütün canlılar, "Aman ne kadar çirkin bir yavru" diyerek tersliyorlarmış. Yavru ördeği yalnız başına gören tilki ise, "Hmm, ne de güzel, ona akşam yemeği yapacağım" diyerek üzerine atlamış. Çirkin ördek bir anda tilkinin pençelerinden kurtulup başlamış kaçmaya. Korkuyla ve heyecanla koşarak küçük bir göle varmış. Buradaki kuğular tilkiyi korkutup kaçırmışlar. Yavru ördek de o kadar çok korkmuş ki kalbi güm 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 diye atıyormuş. Kuğular yavru ördeği okşayıp sakinleştirmişler. Sonra da onu aralarına alıp başlamışlar yüzmeye. İçlerinden en güzel ve asil duran kuğu, çirkin ördeğe artık onlarla birlikte yaşayabileceğini söylemiş. Ona şefkatle ve özlediği gibi bakıyormuş. Çirkin ördek, "Kuğular ne kadar güzel. Benim gibi bir ördek yavrusuyla neden ilgileniyorlar acaba?" diye şaşırıyormuş. Çirkin ördek o günden sonra kuğuların arasında yaşamaya başlamış. Aradan aylar geçmiş. Çirkin ördek büyümeye, boynu uzamaya, tüyleri beyazlaşmaya başlamış. Büyüdükçe yetişkin kuğulara benziyormuş. Tesadüfen eskiden onu aralarına alan güzel kalpli kuğunun yumurtalarının hain bir karga tarafından çalındığını öğrenmiş. Onları çok aradığını ve bir tanesini hiç bulamadığını öğrenmiş. Yıllar sonra ona kavuştuğu için çok mutluymuş kuğu. Meğer çirkin ördek bir kuğuymuş. Yanlışlıkla kuğunun yumurtası ördeklerin yumurtalarına karışmış. Bu da ördeklerin arasında doğan çirkin yavruymuş. Artık o gökyüzünde süzülerek uçan beyaz bir kuğuymuş. Geçtiği yerlerdeki bütün kuşlar onu hayranlıkla izliyormuş. Doğduğu ördek ailesinin yanına gittiğinde onu tanıyamamışlar. Genç kuğuyu büyük bir hayranlıkla izlemişler. Genç kuğu artık sudaki görüntüsüne baktığında çocukluğundaki gibi üzülmüyormuş. Eskiden onunla alay eden herkes çirkin ördek yavrusunun kuğuya dönüşünü kulaktan kulağa bir efsane gibi anlatıyorlarmış çocuklarına. Herkes mutlu, herkes gülüyormuş artık bu köyde. Gülümsemek herkesi günden güne daha da güzelleştiriyormuş. Ne olursa olsun hayatımızda neyle karşılaşırsak karşılaşalım, gülümsemeyi hiç unutmayalım.